iki bin beş yılının Temmuz ayında bir Liverpool taraftarı olan Adrian Hayward, Liverpool'lu Xabi Alonso'nun iki bin beş iki bin altı sezonunda orta sahadan gol atacağına dair bir rüya gördü. yedi Ocak iki bin altı yılında Liverpool Luton Town karşılaşması öncesinde artık zamanının geldiğini düşünen Hayward, Xabi Alonso orta sahadan gol atar bahsine iki yüz sterlin oynadı. Karşılaşma başladı. İlk golü Gerrard'la bulan Liverpool seri goller yiyerek üç bir geriye düştü. Pongolle'nin golüyle farkı bire indiren Liverpool, Xabi Alonso'nun güzel golüyle eşitliği yakalasa da bu gol Hayward'ın kuponunun gereksinimini karşılamıyordu. İlerleyen dakikalarda Pongolle ile bir gol daha bulan Liverpool dört üç öne geçti. Karşılaşma sona ermek üzereydi ki Luton Town bir korner kazandı. Korneri savuşturan Liverpool kontraya hazırlanıyordu. Orta sahada topla buluşan Xabi Alonso kalecinin önde olduğunu görünce topu kaleye vurdu ve doksan artı dörtte Adrian Hayward'a tam yirmi beş bin sterlin kazandırdı.